Ve hayatlarının son meydan muharebesini bu şekilde kazanacaklardır. Yani her şeyiyle yek vücutlar.
Evet, kesinlikle öyle. Ya zaten bu sarayın içindeki hiç kimseye aman o da deyip geçmemek gerekiyor. Çünkü haremi çalışırken gördüm ki bir cariyenin eğitimi 7-8 sene sürüyor. Aynı Enderun talebesi gibi.
Aynen.
Onlara da her türlü eğitim veriliyor ve zaten geleceğin işte ne bileyim şehzadeleri, sultanlarını yetiştirecek olan kadınlar da oradan çıkıyor. Dolayısıyla hakikaten Fatih'in yaptırdığı o kapı gibi bir ilim yuvasına da giriliyor. Öyle entrikaların döndüğü, efendime söyleyeyim işte sadece değil mi?
Yani
Yani haremi biz biraz daha böyle basit düşünüyoruz. Asla değil.
Enderun'un muadili Duhteran'dır. Yani Duhter Farsça kız demek, kızlar mektebi. Buradaki kızlar, buradaki erkekler bir kere sabah ve akşam namazı vakti girdiğinde ayaktadırlar. Vakit girmezden yarım saat önce herkes bütün işini bırakır. Bütün Enderun ahalisi otururlar ve Kur'an-ı Kerim okurlar. Sabah namazı ve akşam namazı yarım saat okunur, ezan okunur, ondan sonra namazlar kılınır. Tabii ezan okununca herkes ellerini kaldırır, duasını yapar. Saray ahalisine, başta padişahlara, geçmişte ölenlere, onların aile efratlarına, yani sistem böyle bir sistemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi bakıyoruz biz dizilere, Kanuni sefere çıkmış, 2 sene geçmiş, ya sefere giderken bir su dökersin arkasından, bir ağlarsın ne bileyim. Yani bizim örfümüzde bunlar vardır yani. Sefere gidenin arkasından gözyaşı dökme. İşte Hürrem Sultan, geçen konuştuk mu bilmiyorum ben. Bu kitaba koyduğum mektupları var. Mesela o mektubunda Kanuni'ye, şu mesela mektubunda diyor Kanuni Sultan Süleyman'a.
Sayfa?
Hemen sayfa 169. Kur'an-ı Kerim tefsiri okuyan dindar da bir kadın Hürrem Sultan aslında.
Öyle tabii.
Ve orada mektubunda şöyle yazmış. Sultanım diyor, 2 senedir kocasını görmeyen bir kadın bu. Benim diyor size olan hasretimi anlamak isteyen Kur'an-ı Kerim'den Sure-i Yusuf okusun diyor. Yani düşünün, Kur'an-ı Kerim'deki Sure-i Yusuf ne demek? Orada Yakup peygamberin yıllardır görmediği oğlu Hazreti Yusuf'a bir hasreti var. Benim size olan.
Bir de Yusuf yüzlüm diyor. Yani Yusuf peygamber de yakışıklılığıyla biliniyor.
Evet.
Böylelikle o anlamda da diyor ki benim Yusuf yüzlüm, şeker sözlüm, latif nazenin sultanım. Allah dergahına yüzüm süpürge kılıp niyaz ederim ki mübarek yüzünüzü yine tez zamanda bana göstersin. İlahi eğer denizler mürekkep, ağaçlar kalem olsa dahi bu ayrılığın açıklamasını yazabilirler mi? Ayrılığa düşenin halini bilmek isteyenler Suriye Yusuf okusun, bu hali ancak o tefsir eder diyor. Yalnız ne kadın neler yazmış. Reklam arası vereceğiz yine. Evet. Devam edelim.
Evet, Topkapı Sarayı'nı konuşuyoruz. Talha Uğurluel'le birlikteyiz. Ayıptır söylemesi, Türk kahvemiz geldi.
Evet.
Şimdi gece uzun. Sevgili seyirciler, bu gece haremi konuşacağız. Lütfen eğer uykunuz varsa siz de bir kahve içiniz diyeceğim. Şimdi adım adım ilerleyeceğiz diyoruz ama yani o kadar büyük bir zenginlik barındırıyor ki Topkapı Sarayı haliyle. Ama yine lütfen hızlı hızlı gidelim. Ben de çünkü kaptırıyorum, dinliyorum. Vakit geçiyor. Şimdi mutfaktan çıkmadan çok kısaca şunu da soracağım size. Dünyanın sayılı porselen koleksiyonlarından biri Topkapı Sarayı'nda yeşil yeşil tabaklar sergilenir.
Evet.
Onlar nedir?
Şimdi Topkapı Sarayı mutfağındaki o en meşhur koleksiyonlar eski Çin hanedanlıklarına ait, Ming ve Yuan hanedanına ait Çin'i porselenler. Onların bir kısmı da bizim Seladon dediğimiz, hemen şu vitrinde gördüklerimiz. Bu arada Topkapı Sarayı'nın mutfağı tam 3 yıldır kilitli. Ben buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Yani günah. Yani bir yer 3 yıl kilitli kalmasın. Ya bizim insanımız o parayı veriyor, 25 lirayı giriyor. Hayatında bir kere giriyor saraya ve bir kere giriyor ve mutfağı göremiyor. Yani bir yer 3 yıl kilitli kalmaz ki, artık açsınlar burayı. Bakın bugün benim Topkapı Sarayı turum vardı. Gene giremedik grupla. Grup Adapazarı'ndan gelen bir bayan gruptu. O insanlar bir daha hayatlarına belki bir daha Topkapı Sarayı'na gelemeyecekler. Şu gördüğünüz fotoğraf en az 3-4 sene evvel çekilmiş fotoğraf.
Peki Talha Bey, şunu soracağım.
O seledonlar özellikle Çin'i porselenler, hatta bunların bazıları öyle özellikliydi ki içlerine konulan bir zehirli yemek olursa şayet ya boyası atar ya da çatlar ve kendini belli ederdi.
Ha.
Zaten bu Ming ve Yuan Hanedanı Çin'i koleksiyonu bir Çin'de var, üretenler onlardı, bir bizde var, bir de İran'da var. İpek yolu üzerinden geldiği için İran'dan da bulunması bundan. Tabii o zaman zaten Osmanlı işin zirve noktasıydı. Osmanlı'da muhakkak bulunmalıydı. Onun için bizde de mevcut. 11.500 parça Çin'i tabak var.
Peki şimdi mutfak dediğimiz yer bu mu?
Bu, evet. Tabii şimdi vitrinlerle sıralandığı için bu vitrinlerin arkalarında ocaklar var. Ocak yerleri. Biz onları göremiyoruz.
Ha, onu soracağım.
Ocaklar arkada kalmış. Hatta mutfağın tabii biz normalde 3 sene evvel ziyarete açıkken 2 tane böyle salon geziyorduk. Sadece o kadar. Normalde girdiğiniz zaman Babu Selam'dan Birun avlusunun sağ cephesi boydan boya matbaa amiredir. Yani orada mutfak erbabının kaldıkları yerler, yemeklerin yapıldığı yerler, bunun gibi daha bir sürü bir sürü fonksiyonel bir yer burası.
Bir de yanılmıyorsam Osmanlı mutfağında 2. Beyazıt sonrası hususen porselen kullanılıyor. Dolayısıyla bu müthiş porselenleri buradan da açıklayabiliriz. Yani koleksiyon olarak bu denli zenginliğe sahip olmasını, geniş olmasını. Şimdi çıkalım mutfaktan.
Evet.
Devam edelim.
Ne yapalım, nereye giriyoruz? Has ahırlar var, Adalet Kulesi var.
Yalnız şey de söyleyelim. Osmanlı saray mutfağında hiçbir hanımın yemek yapmadığını da söyleyelim. Bazen şimdi bayan
Ay şahane. <laughs>
gruplarla gezi yapıyoruz. Babı Selam'dan böyle giriyoruz. Tabii girer girmez ilk durak mutfak. Buyurun mutfağa diyorum. Bazıları diyor ki ya Talha Bey zaten biz gün boyu mutfaktayız. 40 yılın başı adamları kandırdık. Bir Topkapı Sarayı turuna geldik böyle bayan bayan, sen bizi gene mutfağa sokuyorsun diyorlar. Ya diyorum rahat olun. Osmanlı Sarayı'nda bütün yemekleri erkekler yapardı. Hanımlar yemek yapmazdı diyorum. Nasıl mutlu oluyorlar ama bu doğru yani, gerçek.
Şahane. Ama şu da enteresandır. Dünyanın hani en meşhur aşçıları genelde erkeklerdir.
Yani şimdi onu siz söyleyin, ben söyleyeyim. Ben söylersem şimdi tarafgirlik gibi olur yani, bak erkek kendisini övüyor diye. Siz söyleyin, ben yorumsuz kalayım hadiseye.
Ben söyleyeceğim, bütün hanımlar da destekleyecek. Demek ki bu işe erkeklerin el atması gerekiyor.
El atması lazım.
O yüzden söylüyorum ben de.
Tamam peki.
Daha becerikli olduklarından değil. Peki şimdi <laughs> has ahırları hızlıca geçelim. Ondan sonra da Adalet Kulesi.
Evet. Adalet Kulesi, bakın bu çok güzel bir fotoğraf. Hem has ahırları görüyoruz hem de Adalet Kulesi'ni. Has ahırlardaki sistem de aynen mutfakta olduğu gibi sadece burada hani atlar ve seyisleri yok. Seyislerin başında da bu işin yani öğrencileri var. Yani Enderun talebeleri burada da vazife alıyor. Mesela meşhur bir isim Rüstem Paşa. Rüstem Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın damadı. O Topkapı Sarayı'nda Enderun'da has dairedeki bu 39 öğrenci içinde en kıdemli 3. talebeydi. Yani rikaptar ağaydı. Silahtar ağa, çuhadar ağa, rikaptar ağa. Sistem, hiyerarşi böyle gider aşağıya doğru. Silahtar ağa padişahın kılıcını taşır. Çuhadar ağa kaftanı taşır. Padişahın arkasında hani iki delikanlı durur ya böyle hep zülüflü.
Zülüflü, kırmızı giyen.
Üçüncüsü de rikaptar ağadır. Yani padişahın atının yularını çeker. Padişah at koşumlarına bakar. Yani Rüstem çok önemli bir görev.
Aslında çok önemli bir görev değil mi o? Bir de padişaha çok yakınsın. Hani onun hayvanı tutuyorsun.
Evet. Padişah artık onları onore ediyor aslında. Bu öğrenci küçük ve büyük oda talebesiyken, mutfakta çalışırken 7. sınıfa geldiğinde artık iki vazifesi var. Bir, mukaddes emanetlere bakmak, yani onore olmanın tavanı artık. Peygamberimizin hırkası sende diyorsun. Sen bakacaksın. Sen dokunabilirsin ancak ona diyorsun. Bir de iki kişi iki kişi padişahın arkasında ilmi siyaset stajı görüyorsun. Padişahın bakımını yapıyorsun. Ona yakınsın. Onore olmak. İleride sadrazam olduğunda diyecek ki merhum sultanımızın ben rikaptar ağasıydım. Yani onun yanındaydım. Lala Mustafa Paşa, ben Kanuni'nin 6 sene saçını kestim diyecek.
Vay, güzel. Evet, şimdi has ahırlar dedik. Adalet Kulesi çok çok önemli.
Evet, Adalet Kulesi. Mesela denizden çekilen bir fotoğraf vardı, onu da görelim. Deniz tarafından. Ben mesela bazen Boğaz turlarında derim ki gruba herkes Topkapı Sarayı'na baksın. Herkes bakar Topkapı Sarayı'na. Ve evet işte şu manzara.
Topkapı Sarayı'nda en yüksek yapı hangisi?
Adalet.
Adalet. Herkes der ki şu sivri külahlı kule der herkes. Adalet Kulesi. Osmanlı Divan-ı Hümayun'un toplandığı kubbe altının üzerine bunu yaparak ve bunu da sarayın en yüksek yapısı olarak inşa ederek tüm dünyaya bir mesaj veriyordu.
Adalet her şeyin üstü.
Evet, bizim devletimizde, bizim yönetimimizde en yukarıda ve en yüksekte olan şey adalettir. Osmanlı'da bunun adı Kasr-ı Adıl idi. Adalet Kasrı, Adalet Kulesi. Divan-ı Hümayun bunun altına toplanırdı.
Ebu Suud Efendi'nin meşhur bir sözü vardı zaten. Hani şer'i hükümlerin neydi, siz onu hatırlıyor olmanız gerekiyor.
Çıkaramadım şu an.
Ay Talha Bey, arayacağım şimdi kitapta.
Ama aradığım minyatürde geldi.
Ha?
Aradığım minyatürde geldi. Bakın bu kubbe altını bize gösteren en önemli sahnelerden bir tanesi. Ve aslında şu manzara o kadar önemli ki, bu manzara Osmanlı Devleti'nde mutlakiyet mi vardı ya da nasıl bir rejim vardı, yönetim vardı o kadar net anlatıyor ki. Dikkat edin. Divan-ı Hümayun'un toplandığı birim şu yer. Sadrazamı görüyoruz bakın, beyaz kaftanıyla oturuyor. Yanında defterdar, nişancı, reisül küttab. Bir de sadrazamın hemen karşı tarafında oturan iki tane kallavi kavuklu adam var. Onlar da bir tanesi Kaptanı Derya, diğeri de kazasker. Yani bir nevi Osmanlı Devleti'nin bakanlar kurulu bunlar. Toplanıyorlar. Padişah bu toplantıya katılıyor mu?
Yukarıda.
Yukarıda katılmıyor. Arada bir perde var. Perdenin korniji bile bugün hala duruyor. Dedim ya bugün sabah ben saraydaydım daha. Perdenin korniji bile duruyor. O sağ tarafta bağdaş kurmuş sedirlerde oturanlar da katipler. Görüyor musunuz? Ellerinde kağıt tomarları var.
Hı hı.
Alınan kararları kaydediyorlar. Ve bir süre sonra toplantı bitiyor. Bittiğinde Reisül Küttab kalkıyor. Adı üzerine katiplerin reisi. Ve katiplerin ellerindeki tomarları topluyor. Sadrazama veriyor. O da bu kapıdan çıkıyor. Şu gördüğümüz küçük kapıdan. Yürüye yürüye. Bakın bu minyatür de aslında şeyde var. Kitabımızda hemen siz az önce bir tweet okumuştunuz.
<laughs> İzleyici diyor ki kitap bizde de var, siz sayfayı söyleyince hemen açıyoruz.
126, 226.
Açalım.
Sayfa 226'da bu minyatürün birebir aynısını görecekler. Orada. Hatta kitapta daha da net göreceğiz. Ekranda biraz dağılmış kareler. Evet, gördünüz değil mi? Bakın katiplerin ellerindeki kağıtları çok net görebiliyorsunuz bakın.
Burada. Evet, yazıyorlar.
Kağıt tomarları, ondan sonra tepede padişah, padişahın arkasında iki tane delikanlı var. Görüyorsunuz oğlanları.
Evet.
Bunlar artık has odalı ağalar.
Hmm.
İki öğrenci o vaziyette. Çok net bir şekilde
Bir de ne güzel oradan takip ediyor. Her zaman olduğu varsayılıyor. Halbuki olmadığı zaman bile varmış gibi.
olabiliyor. Ya bu şeye benziyor. Hani biz bugün ne yapıyoruz? Meclis TV'den seçtiğimiz insanları takip ediyoruz.
Hı hı.
Beğenmezsek bir sonraki seçimde oy vermeyeceğiz. Orada bu ekibi azleden ya da atayan padişah oradan onların durumlarına bakıyor, takip ediyor yani. İşte şimdi mesela bizim bugün tarih kitaplarımızda Osmanlı yönetiminde mutlakiyet deniyor. Şimdi mutlakiyet demek mutlak bir adamın astığı aslı kestiği kesik yönetimi demek. Şimdi burada bir mutlakiyet yok ki. Burada kararları divan alıyor. Arkasından padişah arz odasında onaylıyor. Şeyhülislam'a gidiyor en son. Şimdi Avrupa kraliyet sistemiyle bu sistemin arasında dağlar kadar fark var.
Evet, ben de hala Ebu Suud Efendi'nin o sözünü bulmaya çalışıyorum. Şer'i olmayan bir hüküm, hani padişah emri olsa dahi geçerli değildir mealinde.
Evet, bir dakika hatırladım. Biz bunu konuştuk galiba sizinle.
Hatırladınız mı? Ha, ben bugün onu bir yerlerde okudum ama artık bakın kahveyi de şimdi içtiğim için <laughs> zihin yeni yeni açılıyor.
Evet.
Hatırladınız mı?
Tabii çok iyi hatırladım. Ebu Suud Efendi'nin padişah emriyle gayri şer'i olan şey şer'i olmaz.
Ha, bravo, tamam. Şimdi bir de hani dedik ya her yerde bir hadis vardır, işte ayet vardır hatırlatır diye. Şadırvanlı sofadan yanlış hatırlamıyorsam kule kapısı üzerinde, sofanın kule kapısı üzerinde bir hadis var.
Evet. 21 numara. Hemen onu bir görelim. Şimdi Karaağalar Dairesi'ne giriyoruz.
Hı.
Karaağalar Dairesi'nden hareme doğru girmeden padişahın Adalet Kulesi'ne girdiği yok. Bu değil. Bu haremin giriş kapısındaki muhteşem bir ayet. Benim söylediğim başka. Padişahın Adalet Kulesi'ne girerken kullandığı bir kapı vardı. İşte bu. Evet.
Ha, bir saat adaletle hükmetmek.
Evet. Tabii tabii tabii. Bu bir hadis-i şerif. Zaten Gâlen Nebiyyü aleyhissalatü vesselam diye başlıyor.
Evet.
Bir saatlik adalet 70 yıllık ibadetten hayırlıdır.
70 saatlik.
Bir saatlik adalet 70 yıllık ibadetten hayırlıdır. Bu hadisi
70 sene nafile ibadetten
70 yıllık ibadetten hayırlıdır. Bu gördüğümüz bir hadisi şeriftir ve bu gördüğümüz yer Karaağalar Dairesi'ne haremden girdiğiniz zaman hemen sağdaki kapıdır. Yani dolaplı kubbeye geçiyorsunuz. Zaten bu kapının tam karşısında da Karaağalar Mescidi vardır. Orası padişah, bu hani az önce minyatürde gördük ya pencereden baktığı yer. Oraya buradan çıkıyordu. Hatta biz buradan çıkalım. Adalet Kulesi'ndeki o pencereyi dıştan çok görmüştür bizim izleyenlerimiz ama içten görmemişlerdir. Bir de bize içeriden o pencereyi göstersinler. Divan penceresini içeriden görelim mesela. O da çok orijinaldir.
geliyor.
İşte burası. Bakın şu an padişahız biz. Kanuni Sultan Süleyman olduğumuzu varsayalım. Ve penceredeyiz. Divan toplantısı. Dikkat ederseniz yani ne oradakiler sizi.
Bütün divana hakimsin orada.
Evet, oradan seslerini duyuyorsunuz, takip ediyorsunuz, dinliyorsunuz ama müdahale etme yok. Kesinlikle. Bu sistemi de kuran kim biliyor musunuz? Bir numara. Yine Fatih Sultan Mehmet.
Yine Fatih.
Evet.
Wow.
Fatih Divan-ı Hümayun'u kubbe altını ilk kuran kişidir.